Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı Bornova'da da muhteşem gösterilere sahne oldu. Bornova Belediyesi'nin düzenlediği e, organizasyonda Mustafa İduğ, Doktor Mustafa İduğ tüm samimiyetiyle Bornovalı hemşerilerine seslendi. Kutlamalar hükümet konağındaki törenle başladı. Bornova Şehir Stadı'nda vatandaşların yoğun katılımıyla devam etti. yüzüncü yıl coşkusu Cumhuriyet Şeref Yürüyüşü'yle tüm Bornova'ya yayıldı. Ee, Zeybek oyunu ve kortej dikkat çekti. Akşam gerçekleşen törenlerde yüzüncü yıl kutlamalarında bin dokuz yüz yirmi üç kişiyle beraber Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ ve eşi Ufuk İduğ da e, yer aldı bu gösterilerde. Gönüllü Bornovalılarla Bornova Şehir Stadı'nın zeminine yüzüncü yıl Cumhuriyet yazarak Zeybek oynadı. Bornovalılar yoğun katılım gösterdi. Gecenin finalinde İkilem grubu e, sahne aldı. Bornovalılara, alanda toplanan binlerce Bornovalıya müzik ziyafeti yaşattı. Törenlerde Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ her zaman olduğu gibi Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde de Atatürk'ün izinde demokratik, laik, özgürlükçü ve çağdaş Türkiye için çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi dedi. Ee, sizi şimdi Bornova'daki muhteşem e, görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Duysun Avrupa bu kupanın yolunda, canların hepsi feda olur ay yıldızın.
Başkanım burada Marş! Evrenesoğlu Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Özgür Atilla yönetiminde okullarımızın bayrak ve flamaları geçiyor. Özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın simgesi olan şanlı bayrağımızı ayakta selamlıyoruz.
Başta belediye başkanımız Mustafa İdo'ya.
Almak istiyoruz. Şampiyonluk nasıl bir şey?
Güzel bir şey. Yaşasın Cumhuriyet!
Yapacağız. Tribünlerde bulunan tüm vatandaşlar.
Kırmızı! Bayrakları, şanlı renklerimiz.
İçinde kimse söylemeden bulsam bir yolunu içimde külleri sönmeden. Yanlışı doğrusu konuşuyor hala. Sana bana kal.
Yüreğinde Bornova aşkıyla gece gündüz çalışan halkın başkanı, Bornova Belediye Başkanı Sayın Doktor Mustafa İduğ ve kıymetli eşi hanımefendi Ufuk İduğ sahneye davet ediyorum.
Efendim, öncelikle çok değerli sanatçılarımıza büyük bir alkış istiyorum. İyi ki varsınız. Mustafa Kemal'in askerleri, hepinizi Bornova Belediye Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bornova Şehir Stadı'nda bin dokuz yüz yirmi üç gösterisine katılanları buradan saygıyla selamlıyorum, onları alkışlıyorum. Kadınlarımız, gençlerimiz bu ülkenin geleceği. Gerçekten sizleri, sizleri çok seviyorum ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını sizlerle kutlamaktan onur duyuyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi. Ve, ve size Bornova'nın gururu, Devlet Opera Müdürümüz Sayın Aydın Uçluk burada. İtalya Cumhurbaşkanı tarafından Şövalye ve Yıldız Nişanesi verildi. Bu akşam sizlerin önünde onu takdim etmek istiyorum. Sayın Aydın Uçluk.
Gökyüzünden bir damla düşer, sebebi yok.